İlk bakışta sıradan bir müzik grubu gibi gelebilir ama kuruluş amaçları olağandan daha farklı. Bu insanlar madenci. Avustralya'daki Granny Smith altın madeninde çalışıyorlar ve maden şirketi çalışanlarının mutlu olması için yeni bir yaklaşım getirmiş. Maden ocağında özel bir müzik odası hazırlanmış ve madenciler gece mesaisine başlamadan önce stres atıyor.
Granny Smith has invested a lot in, in the site facilities, uh, which is really important because FIFO life can be isolating.
Granny Smith bu alandaki tesislere büyük yatırım yaptı. Çünkü bir orada bir burada yaşam çok izole bir duruma gelebiliyor.
It, the, the quality of your life out here really depends on the people around you and infrastructure as well.
Burada yaşamın kalitesi gerçekten çevrenizdeki insanlara ve tabii altyapıya bağlı.
Altın madeninin yedi yüz elli çalışanı var. Çoğu da başka bölgelerde yaşayıp madene çalışmaya geliyor. Maden ocağında ayrıca spor salonu, havuz ve mini golf sahası da var. Müzik odası daha yeni eklenmiş.
Madenler genişletilmiş toplumun bir parçası ve tüm toplumların ruh sağlığı konusunda sorunları olabiliyor.
Miners are part of the extended community, and all communities have mental health challenges. So if there's anything we can do to explore and improve and reduce mental health issues, that's really what we're trying to do here.
Eğer bizim ruh sağlığı konularını ele alıp iyileştirip azaltabilmek için yapabileceğimiz bir şey varsa işte o da burada yapmaya çalıştığımız şey.
Başka bölgede yaşayıp başka yerde çalışan insanların ruh sağlığı riskleri konusunda çalışmalar da var. Örneğin Curtin Üniversitesi'nin bir çalışmasına göre normal nüfustaki her altı kişiden biri ruh sağlığı konusunda risk yaşarken, madencilerle benzer koşullarda çalışanlar söz konusu olduğunda her üç kişiden biri risk altında.
This music room is a godsend for everybody because, um, yeah, it gets you in here, gets you talking, gets you having fun.
Müzik odası herkes için bulunmaz bir nimet. Çünkü buraya geliyorsunuz, konuşuyorsunuz, eğleniyorsunuz.
I'm digging my way. This thorn in my side.
Bazı madencilerin halihazırda müzik deneyimi var. Diğerleri ise bir şekilde dahil olmaktan mutlu. Avustralyalı maden şirketi için öncelik çalışanlarının mutluluğu ve sağlığı.